Merhaba herkese, GameaBanga'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün korku oyunları o parantezi altında yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı Daylight. Bir arkadaşım önerdi. Şu hırdo. Yani çok biliyorsunuz, çok seviyoruz korku oyunlarını hep beraber.
Bayılıyoruz.
Bayılıyoruz korku oyunu oynamaya.
Allah bayılıyoruz korku oyunu.
Bayılıyoruz, bayılıyoruz korku oyunu oynamaya.
Ailecek.
Şu mikrofonu koyayım şöyle de bari. Çok ilginç şeyler yaşayacağımızı söylediler.
Başlarsa oynayacağız.
Bence başlamasa da olur.
Başlasın.
İş başlaması böyle mutlu mutlu.
Hiç razı değil bak. Hiç razı değilsin bak.
Biz razıyız. Sen rahat ol, biz razıyız.
Başlama.
Yani bir gece ansızıp arkandan bağırabilirim.
Dırzo ya. Of of.
Ne sürdü ya?
Sorma.
Harbiden ha.
Hani
Fraps'ten dolayı mı oluyor acaba?
ne?
Hı?
Fraps'ten dolayı mı oluyor acaba? Yok, başladı.
Düşünüyorum da.
Aa, başladı. Hadi bakalım.
Ah, good. You've arrived. Sarah, focus. We haven't much time at all. They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn.
Karakterimizi biliyor muyuz?
No. Sadece kadın olduğunu.
Where am I?
Karaktere sokayım.
It's been some time now. This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can. The memories contained within these walls are waiting to be found.
Bir de en karanlık yere gitmek orada.
Sarah, listen to me. You must succeed.
Ama bak mis gibi.
Oh no.
Daha çok glow stick istiyorum.
Use the light to find the answers.
No.
It will tell you where to look.
Glow stick.
Oğlum şimdi harcamasın.
Ah, Sarah, no matter where you go, there you are.
Gel git geri al bari bir tane.
Fulle.
Ya oyun biraz kasıyor mu ya?
Fraps'tan dolayı bir kasıntı var sanki.
Aynen.
Bakalım.
Aha. Aha, yanlış şey yaptım.
Oh my god, no!
Aha.
Çok güzel dövmemiz oldu.
Painting pictures on your flesh, they can smell it.
Kap ışık.
Ne oluyor?
Yanlış tuşa bastım.
Loading diyor.
Açılır mısın?
Geri git abi.
Ben çıkıp gidiyorum oradan.
Hala loading diyor.
Yok yok, alamıyorsun daha, yok.
<laughs> Bayılıyor loading.
Harbi bayılıyor yükleme ya. Geri git, başka yerlere bak.
Abi loading, bu kapının açılması gerek.
Ne oluyor? Amok.
Yani.
Tamam açılır kapı, kaçmıyor bir yere.
Ya alamıyorsun alamıyorsun yeter.
Anla artık, alamıyorsun.
Yok.
Tamam lan.
Bitti. Oyunda bir sıkıntı var.
Git artık başka yerlere bak.
Oyunda sıkıntı var.
Ne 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 ne.
Ha bak yukarıya çık.
Anla artık.
Sen cibiliyetini sikeyim ben.
Korktun mu? Korktun mu?
Titretti.
Ya mal gibi mi kaldım yoksa korktun mu?
Sus.
Call of Duty gibi koşuyor, fark ettin mi?
Aynen aynen.
Ha inek.
Aynen.
<laughs>
Ne?
We are but one thread woven from the web of life.
O ne?
All things connect.
Run.
All things are bound.
Demek ki. Kaç can aga. Yapacak bir şey yok.
Na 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 na. Çok da korkunç değilmiş kardeş ya.
Tamam.
Bir tane inek resmi buldun oğlum da.
Tamam tamam. Tamam korkunçmuşsun. Özür dilerim.
Git geri bir tane daha glow stick al. 3 oldu bak glow stick.
Bana lan. Nereden gideceğim? Sesler geliyor. Kapı.
Sese git.
Sesler geliyor. Daha çok ses geliyor.
Aa. Bir şey var.
Fısıltılar geliyor. Abi ya bak bunu çekmeyelim bu oyunu.
Çekeceksin aga, yapacak bir şey yok.
Ne ne ne. Daracık. Daracık.
Aynaya bak bence.
Arkamdan çığlık sesi geldi. Arkamı dönmeyeceğim. Nope. Nope. Geri bakmıyorum.
Dön dön dön.
Dön.
Geri bak.
Dön.
Dön.
Döneceksin abi, başka türlü geçmez yani bu.
Şık şık.
Bayılıyor onda onu harcamaya var ya, boş boş.
Şık şık şık. Şık şık şık. Şık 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 şık. Hay Allah kar.
Weather in flame, Sarah. Use it to your advantage. They will not harm you if you do.
Aa.
Dur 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 dur. İki kullan diyor. İki kullan. İki nasıl kullanacağım? Alın lan.
I know there's somebody here.
Alarm çalıyor.
Ne oluyor?
Alarm çalıyor.
Evet.
Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Alarm. Sizin Illuminati yaptığınız şeylere ben kafamı sokmak istiyorum açıkçası. Ne yapacağım burada?
Mason mu?
Mason. Tuşa basacağım. Ne istiyorsun? Ne yapmam lazım?
Glow stick. Bir.
Bence.
Bence hiç yapmayacağız ama. Şık şık. Şık şık.
Geldiğin yerleri görüyorsun herhalde onun.
İyi madem gidelim.
Bence biraz yavaş git.
Ha bak eşyalar varmış burada.
Flare buldum. Aa, da boşmuş.
It's empty. Ne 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 ten Ne oğlum?
Aynaya bak aynaya.
Bir aynaya baksana arkada.
Belki bir şey vardır.
Aynen.
Cidden bilmiyorum, belki vardır. Bir şey yok. Tüh.
Kendimizi göremiyoruz.
Yok, ben korkmanı beklemiştim böyle jumpscare falan.
Kapalı kapı. İki flare yakıyor. Elimdeki şeye bakıyorum. Kapı.
Gir gir. Gir gir.
Gir gir, çekinme çekinme.
Gir ya. Gir gir.
Çekinme. Go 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 go. Ha bak solunda jumpscare.
Nana. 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 Merhaba. Ben bu oyunda neyin korkunç olduğunu anlamadım ama ortam gayet gerici.
Oğlum daha başlamadı ki bir şey yani, daha yeni 5 dakika olmadı zaten, bekle. Vardır yani bir olay.
Ben yok olduğunu iddia etmiyorum. Neyin korkunç olduğunu anlamadığımı söylüyorum sadece.
Jump scare'dir işte.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Odaya geri git şimdi.
O odaya mı?
Ha o odaya.
İyi madem. Flare yakayım mı?
Yok yok, gerek yok. Sonunda glow stickler vardı.
Ha sen glow sticklerini fırla be.
Ha, yapıştır. Çıtak çıtak çıtak. Niye çantayı sırtlayıp gitmiyor abi?
Gerizekalı çünkü.
Değil mi?
Adamlar çanta bırakmış oraya.
Oğlum iğrenç bir ses gelmeye başlıyor.
Ne kadar izlemiş? Biz duymuyoruz.
Mahrumuz o sesten.
Aa bak. Ne o?
Evet.
Biri beni takip ediyordu falan diye yazıyor.
Aynen.
Beni etmesin o biri. E bak ben zaten çok korkarım. Gelin beni öldürün bitsin bu olayı. <laughs> Kapatalım gidelim.
Kardeş kardeş öldürün.
Burada da yazı varmış.
Ha bak orada da bir şey var.
Burada bir şey var ama.
Çığlık var. Çığlık geliyor.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Arkama bakmayacağım.
Arkana bak.
Karı. <laughs> Bir şey yok. Siktirin gidin. Senin var ya, yaşadığın her şeyi sikerim.
Bence düz git, düz git.
Buraya mı?
Git, git.
Her şeyini kapat.
Koş, koş. Her şeyini kapat ve koş.
Koş. <laughs> Çabuk. Gitmelisin, çabuk yapmalısın. <laughs>
Var ya sizin hayatınızı... Oğlum var ya her şey jumpscare.
Çabuk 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 çabuk.
Koş, koş. Flare aç bir.
Bağırıyor bir şey bağırıyor bir şey bağırıyor bir
Flare aç,
Tamam bağır bağır, sen de bağır.
şey bağırıyor.
flare aç, flare aç. Flare aç, korkma. Arkanı dön.
No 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 no.
Çabuk çabuk, arkanda arkanda değil.
Aha, sağında.
Arkana arkana, şu an arkana, şu an arkana.
<laughs> Çok iğrenç.
<laughs>
Yaktı mı?
Ne varsa harcadım ben.
Şşş, çaktırma. Daha çok var.
Bence flare. Yani flare'le yürü.
Nope nope nope.
Bak orada kadını da gördün.
Nope nope nope. Flare, bir flare kaldı. Flare harcamak istemiyorum. Lay la la lay.
Kadın seni harcayacak.
Ben o <laughs> kadını getirin buraya. Aha aha kapı.
Bak kapı var. Kapıya gitmelisin abi. Çabuk çabuk açmalısın onu, çabuk.
Aha.
Go go, gir hemen hemen gir. Call of Duty.
Oh my god, what was that?
Tekme.
Özür dilerim, özür dilerim.
Kullan diyor, kullan kullan.
Oğlum çok iğrenç lan bu oyun. Ben bu oyunu yapan herifin kafa atayım.
Gir, hemen oraya girmesin, atla atla bir şey yap.
Giremiyorum, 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 giremiyorum.
Girmek zorundasın.
Kapattım, yapıp her şeyi sıçıyorum.
Kapıya yüz diyeceksin bak sonra bak yüz dön. Çabuk tıkla onu.
Glow stick.
Bak deeper diyor.
<laughs> Diyor diyor.
Hemen ara. They will consume diyor bak. Emecek böyle.
Akın seni
<laughs> Sağında kadın var, sağında kadın var, sağında kadın var.
ters yatırım. Ters yatırım, düz öperim seni. Flare buldum.
Bak lit flares will protect you bak diyor.
Çabuk çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir. Gir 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 gir.
Korkan çocuğu olmaz.
Hello?
Aynen.
Hello. Merhaba. Merhaba telefonu.
Kadının yüzüne şey sık.
Flare var elinde. Ay.
Bak bak geliyor bak. O kapıya gireceksin yani. Soldaki kapıya yapış. Gir hemen gir gir çabuk gir. Yol hadi.
YOLO.
Giremedi.
YOLO. Giremiyorum.
Yol. Çabuk çabuk çabuk. Arkana arkana arkana. Çabuk sonra yukarıya çık çabuk. Çabuk çıkman lazım.
Çık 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 çık.
Oyunu bilmiyorsunuz değil mi siz?
Hayır.
Niye konuşuyorsunuz ama?
<laughs>
Sağa bak.
Arkanda kadın var, arkanda kadın var. <laughs>
Sizden korkmuyorum.
Ses etme.
Şimdi kadını da göreceğim bir anda. Yok görmedim.
Sen artık şu flare'ını kapatma ha.
Kendi kapanıyor herhalde.
Kapamayacağım, kapamayacağım da oğlum. Sesleri bir tek ben duyuyorum. Onun için hiçbir fikriniz yok neler yaşadığıma dair.
<laughs> O yüzden kalıyor. <laughs> O kadar parlıyor içi boş. İnsan bir glow stick falan bir şey koyar yani ayıp.
Şu an hiçbir amaçsız koşuyoruz etrafta.
Sağında bir şey vardı. Sağda, sağda. Sol.
Kim bağırıyor amına koyayım?
<laughs> Bak ışık geliyor arkadan. Çabuk gir. Hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir.
Biri bağırıyor hey hey.
What's that?
What was that? Gerçekten.
Arkanda. Şimdi arkanda, şu an arkanda. <laughs>
Ya bak var ya. Hiç sevmediğim şeyler yapıyorsun karı.
Ah, I see it. They've revealed the sigil. Reclaim it and bring it to the gateway.
Gerilim müziği her zaman çok kötüdür.
Sonra arkanda kesin.
Önüme gelenler kapıyı açıp ilerliyorum abi.
Ha orada duvarda bir şey vardı sanki. Geri gel. Geri gel abi. Ha telefonmuş telefon.
Yok yok, telefonmuş.
Saatmiş, saatmiş.
Telefon mu saat?
Telefon o telefon.
Lit flares will protect you. 2.
İşte o yüzden lit flare'ını aç diyorum.
Ama o belli bir süreliğine açılıyor.
Tamam da kadın yokken
Kalır etrafında biri yokken kullanmayayım.
sondaki kapıya gir önce.
Galiba başa döndüm.
Biz döndüğümüzde aşağı in.
Dur dur burayı açmamıştım.
Merdivenler de Ben bile şu anda haz etmedim burayı.
Dırzo dırzo sesler geliyor.
Aşağı in.
İn, in.
Aşağı in.
Çabuk in. Çabuk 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 abi, çabuk çabuk.
Tam aşağı in.
Sen bu oyunu izledin değil mi bir yerden?
Hayır.
Arkana, arkana bak.
<laughs>
God, please.
Please. Bence de please.
Gireceksin yani oraya abi, Allah'ın emri. Gir, yapış. Yala bir kere.
Glow stick aç.
Glow stick aç. Çabuk aç, şu an açalım. Hemen hemen kadın geliyor, çabuk.
Dön arkana.
Akın. Öl. Bir yerde öl. F.
Ne yapacaksın abi? Yere bak, yere falan bak. Bir şey yap. Yukarı bak, aşağı bak.
Remnants 6'da 6 diyor. <clears throat> Buradan girebilmemiz gerekiyor bizim. Kapı.
Geri dön o zaman ya.
God, where's the key?
Ha,
Where is the key diyor.
Ha, anahtar lazım.
anahtar bulacağım. Geri dön, geri.
Geri dön, aşağı in.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Oğlum çok çok dırzo sesler var.
Tamam aşağı in, aşağı.
Aşağı inmelisin.
Aşağı çabuk abi, aşağı çabuk.
İn aşağı in.
Nasıl koşuyor?
Bak bak bak. Ben burada olsaydım bekliyorum. Anlanı. Ellerinden öpmek istiyorum ama bir o kadar da öpmek istemiyorum.
Oo bak şimdi. Şlap şlup.
Özür dilerim.
Bir daha olmasın.
Hiçbir şey açılmıyor.
Çok mu kötü şu anda orası?
Oğlum sesleri duyman lazım.
Aa diye çıkmıyor mu kimse?
Oğlum bu tamamen geriyor insanı ya.
Tamam.
Tamam, burada bir şey yok yani.
Şimdi bir dakika.
Na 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 na. Na na na.
Yok yok,
Şimdi bir dakika dur.
Dur dur.
söyleme şöyle. <coughs> Kaydı bozma, kaydı bozma.
Söyleme değil, gerizekalı bilmiyor ki, o da bilmiyor.
Ben de bilmiyorum.
Tamam hayır şey diyorum. Yiğit diyorum na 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 falan. Boş yap. Anektar, anektar koltuğun altında. Koltuğun altında. <laughs>
Şu şeye bakalım.
Evet o yani bir araştır diye dedim ben.
İlla bir şey gösteriyordur. Yapma seni var ya. Çocuk sana var ya kafa atarım.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bulman lazım oğlum.
Anekta Allah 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 Allah.
Geri sayım var. Bir şey gelecek bak, bir şey geliyor. Çabuk bir şey geliyor.
Gelme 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 gelme.
Soluna bak. Soluna bak. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, dur dur dur, geri gel. Bir sakin ol. Ha.
Bak.
Bak aç orayı.
Ne koşturuyorsun deli dana gibi orada.
Biz harbi deli dana gibi koşturuyorsun.
Dön bir arkana. Duvara bir böyle bir sentezle duvarı.
Duvara mı tıklayayım ama?
Aynen. Klik klak. Bak sola sola.
Solda bir tane daha var.
Gir abi gir. Gir, en fazla korkarsın.
Oo.
Amaç olabildiğince az korkup oyunu bitirmek.
Ha, yok işte öyle bir şey yok.
Öyle bir lüksümüz yok.
Ha bak solda. Orada bak.
Aha aha anahtarlar.
Anektarlar
Yok enektar.
It's empty.
boş. Al sana anektar.
Boş. Niye dolap koyuyorum? Parlıyor.
Sağ. Ya sürekli aynı yerde dolaşıyoruz.
Oradan gelmedi mi daha?
I can't see anything diyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika bir şey söyledi. I can't see anything dedi.
Tamam demek görmüyor yani bir şey.
Demek ki görmüyor da.
Aşağı in oradan, oradan mı geldi?
Abi aynaya dolaşıyorum, etrafa bakıyorum ama.
Aa bir dakika, düz git.
Düz git abi. Git git git.
Ha ışık.
Düz git, düz git.
Evet.
Bir arkana bak.
Gerilim müziği artıyor. Demek ki doğru yoldayız. Uhi. Neler oluyor ama. Ya ne istiyorsunuz benden? Manyağın bir de sürekli arayıp arayıp duruyor. Sera bunu yap, Sera şunu yap.
Ya sen yap.
Sen yap sen, niye ben yapıyorum? Oğlum çok...
Ya bir an bir şey göreceksin ve onu bekliyorum ben şu anda yani. Bütün
Ben görmek istemiyorum oğlum. Biliyorum tüm her şeyi şu an onu istiyorsun ama.
burada durma amacım o yani. Senin korktuğunu görmek.
Şey elindeki navigasyon.
Bitti. Bitti. <laughs> Oyun şu an benim için bitiyor.
Son.
Birazdan bitecek oyun benim için.
Elindeki navigasyon mu?
Aynen.
O zaman ona biraz bakıp ilerlemeyi denesen.
Evet abi.
İşte yapalım. Basmıyor kadar.
O kadar yok bende.
Çünkü aynı yere dönüp dolaşıp duruyoruz.
Gir abi gir gir. Al işte. Gir gir. Çek.
Anahtar yok, anahtar.
Anahtar yok da işte.
Need the key.
Need the key.
Need the key. Where the fuck is the key?
Find the key o zaman abi. Bulacaksın yani, yapacak bir şey yok.
Abi tek mantıklı yol aşağı şu an.
Aşağıda bir şey yok işte yani. Açık değil abi kapılar.
Ne saçma bir olay.
Aa, ha. Diyoruz.
Flare al yani, başka bir şey değil.
Güzel. Burada düşün.
Kendi ayak izi. Bunlar da kapalı herhalde, daha sonra açacak.
Da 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 da. Anahtar.
Yok yok ana.
Nerede?
Çık yukarıya çık.
Nerede bu anahtar?
Orta katta bence.
Oyunu oynamayı Allah o kapıya baktıkça içim cız ediyor. Anahtar. Anahtar. Anahtar nerede? Anahtar. Anahtar istiyorum ben. Bakmadığımız yerde lan tamam hiçbir şey olmuyor, yeter ya gerçekten.
Sola dön buradan.
Yapacağınız oyuna kafam.
Oraya girdik.
Deli dana gibi etrafta dönüyoruz abi. Buraya baktık mı?
Baktık. Ondan sonrakine de baktık.
Ama 6'da 6 diyor. Almışız her şeyi.
İşte anahtar lazım. Zaten altta aldı.
Bir kontrollere bakalım.
Yok yok.
View map var bak. Use throw, climb, sprint, escape.
Throw diyor bak. Bir şey fırlatabiliyor musun? Ha, elindeki flare falan atabiliyorsun herhalde.
View map diyelim.
Ha, aynen.
Çok gerçekten yardımcı oldu şu an.
Bayağı <laughs> sağlam yapmışlar.
Şu an bir şey çıksa yani böyle bakarken.
Şu an flare gitti abi, fark ettin mi? Yok gitmemiş, tamam.
Yok gitmiş. Glow stick of flare. Şu anda gitti.
Burada bir çarpı var.
Şu anda glow stick gitti.
Evet, çok hoş.
Flare aç.
Flare daha kısa süreli. Bir sikim Sonic'lik olursa flare açacağım.
Oh God, I can't see anything.
Oh god, I can't see.
Aşağı inmen lazım. Bir tane daha. Geri gel, geri gel, geri gel. Bir tane daha merdiven var ya burada bir yerde. Orada ineceksin.
Oh, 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 oh.
Oh, oh, oh.
Hı, in buradan abi.
Di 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 di.
Bir şey çıkarsa kork ama.
Di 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 di. Di di di. Korkmayacağım. Yürek yedim mi?
Koş ya bence. Battlefield oynar gibi böyle koş ya.
Aynen aynen koş. Bak ışıklar yanıp sönüyor falan.
I know you're there.
Ha bak varmış oradaymış.
Bak bak bu.
Bum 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 ses geliyor. Aha götü dayadık, sırtı buraya dayadık, sıçtık.
Bum bum şakalaka.
Dım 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 dım, hiç sevmedim.
Oh my God. What was that sound?
Neymiş? Işığın altında bekle ben.
Peşimden bir şey koşuyor. Peşimden bir şey koşuyor.
<laughs> Abi koş çabuk koş çabuk.
What was that?
Çabuk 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 çabuk.
Tamam dokunma, bu ne?
Gir gir çabuk oraya girmesin hemen hemen girmesin oraya. Artık bir oyuncak ayın var daha ne istersin?
Abi.
It began with infection. A black veil of sickness, disease, and despair, sudden and swift.
Ya, oyuncak ayının çocuğu mu şey yapıyor peşinden geliyor. Aa, sıçtın.
Sikerim.
Vengeful Spirit abi.
Ayınızı atarım.
Ayı atamıyorsun. Ayı elinde kalacak mecburen. Bak thread yazıyor sağ altta.
Babanı.
What the hell?
Ha ışınladı lan seni. Gideceksin abi yapacak bir şey yok. Go. Duvardaki resimlere bak belki.
Can it be?
Bir şey olur.
I see you.
Görüyormuş seni.
This.
Heh.
Shadows are coming derken can't switch while holding this.
Go go. <laughs> Yanlış.
Allah sıçtık.
Flare açamıyorsun değil mi?
Aynen.
Açamıyor.
Oh yeah.
Koşacaksın abi.
<laughs>
Oh yeah.
Çünkü cebi icat etmemişler onu koyamıyorsun cebine.
Shadows are coming. The winter is coming.
Hepsi aynı anda mı?
Bilmiyorum. Hepsi aynı andaysa çok fazla olur.
Bir arkana baksana.
Bakmayacağım.
Bir baksana.
Bir kere bak. Çekinme ya bence.
Bakmayacağım.
Bak lan ne olacak?
Bakmayacağım.
Bak bak.
Bir kere bak. Şu an hemen bak.
Bakmayacağım.
Hemen bak dön. Bak dön.
Bakmayacağım.
Çabuk bak dön. Çabuk bak. Çabuk çabuk çabuk.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Hadi.
Çabuk.
Bakmayacağım. Bakmayacağım. Senin Allah cezanı versin. Allah kahretsin. Ha doğru yolu buluyorum galiba.
Herkes sonunda doğru yolu buldu.
Anahtar bu. Bence.
Aynen anahtar bu.
Oh God.
Ananı babanı.
<laughs>
Allah Allah.
Abi çabuk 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 çabuk.
Allah kahretsin.
Abi çabuk.
<laughs> Doğru yol neresi?
Çabuk. Yanlış yere girdim çabuk. Çabuk.
Tamam lan tamam, beni zorlama. Doğru yermişsin sen.
Doğru doğru çabuk gir çabuk gir.
Sağa gir.
Sağ sağ sağ.
Sağa gir, üste çık. Üst kata çık. Aa.
Alt kata in alt kata ineceksin alt kata ineceksin.
Üst kat yok. Şurası burası burası burası.
Hayır hayır alt kata ineceksin bir alta in. İn buradan.
Elinde oyuncak ayıyla koşuyor ya.
Aynen aynen. En iyi en iyi. Soldan. Ha oradan gir çabuk gir.
<laughs> Hadi.
Şimdi ne açıyorsan aç.
Sikerim cereyanınızı. Hayır ya.
Arkandaki kapıda git.
Glow stick istiyorum.
Bak orada bir şey var.
Aha aha. Aha glow stick.
Sağında bir şey var kıyıda masada.
Şşş, sakin sakin.
Yapış.
Bir şey yok şu an.
Hmm.
Onu çalıştırıyor.
Bir şey çığlık attı.
Sağda.
Bir şey çığlık attı. Bir şey çığlık attı.
Nasıl bir şey?
Bir şey çığlık attı. Bir şey çığlık attı. Bir şey çığlık attı.
Arkana bak, arkana bak. Çabuk arkana bak.
Tam arka bak. Ananın cereyanı.
<laughs> Oraya gideceksin abi, oraya gideceksin.
Allah.
Şş, dön dön.
Gitmek zorundasın.
Oraya gideceksin yani.
Geronimo.
Ya öyle hile yapma ya. Şş. Hile kullanma yok.
Gel lan buraya.
Sağda, sağda.
I get them fires.
Cheese loves fire.
Ha, mavi eşya var.
Yürü yürü, üstte git, üstte git. Gidemiyorum.
Gidemiyorum.
So much pain and suffering. And from those which seek only solace.
Dırzo.
Hadi hadi hadi. Çabuk arkana dön. Kesin arkana dön.
What ails you, Sarah? Perhaps truth, rarely pure, never simple.
Ha, kutu.
Space diyor, space.
100 de diyor. 100 diye de bilirdik yani.
Yukarıya bak bakayım. Ha, onu oraya, onun önüne çekeceğim.
Evet, hemen ittir.
Ne güç varmış karıda ya.
Ama o anki korkuyla.
Ya da haklısın aslında. Düş. Ay. Ben sizin yaptığınız oyuna
Does being out of the dark make you feel better? Well, it shouldn't.
Oraya bir şey çekeceksin gene.
yapacağınız oyuna kafam gitsin.
Kutu çekeceksin, kutu.
Ha, kutu orada.
Aha.
Çık bakalım. <laughs> Nasıl çıkıyor?
Çıkmaya çalışıyorum.
Sus sus.
Tuşa basamıyor tuşa.
Tuşa basamıyorum. Allah. Allah bayılıyorlar bana böyle dırdı dırdı hareketler yaptırmaya.
Çık çık. Korkunçlu oyun çık. Altta kadın var, altta kadın var, altta kadın var.
Yok abi. Ah bence bugün bu kadar yeter.
Sen atlayınca olacak.
Gerçekten daha çok oynamak istemiyorum. Abi bu jumpscare çok az oldu şimdiye kadar da çok korkunç abi şuraya kadar abi buraya kadar artık <laughs> tamamı nasıl gelir bunun hiçbir fikrim yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gelecek abi. Yanlış yere bakıyorsun, <laughs> yanlış yere kameraya bakıyorsun.
Kendinize iyi bakın. Kamera bak bak ne oluyor lan? Ne? Kamera bak işte her neyse bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.